Motel İdatur'dan, Küçükkuyu'dan herkese merhabalar. Bugün değişik bir video içeriğiyle sizlere Küçükkuyu'dan merhaba dedik. Çok fazla tarzım değil bu tür içerikler ama yani Nezihe Hanım'ın bu cennet köşesinden bir parçaymış gibi böyle insanın içine su serpen bahçesinden bu moteli tanıtmamak, sizlere anlatmamak olmazdı. O yüzden kısa bir tanıtım videosuyla YouTube'da bunu yayına koyacağız. Çanakkale'nin küçük bir beldesi. Yaklaşık 15 yıldır geliyoruz. Öğrencilerle özellikle her yıl Nisan ve Mayıs aylarında denk gelen Çanakkale, İstanbul, Cunda, Ayvalık, Cunda turlarında biz burada konaklıyoruz. Bahçesini en son göstereceğim. Anlatarak şöyle bir devam edeceğim. Yani denize sıfır aile işletmesi, denize sıfır konsepti her yerde var belki ama burası bir aile işletmesi. 50 yıl aşkın süredir nesilden nesile gelen bir gelenekle şu an Nezihe Hanım tarafından işletiliyor ve eşi Önder Bey tarafından işletiliyor. Biz ailecek de geliyoruz. Şu an bizimkiler havuzda. Buranın havuzunu özellikle seviyorlar. Onlara da farklı geliyor. Körfez'in Kuçukkuyu çıkışında Kaz Dağları'nın eteklerinde, ki Kaz Dağları biliyorsunuz, belki de bilmiyorsunuz, Alp Dağları'ndan sonra dünyanın oksijen bakımından en zengin ikinci bölgesi yani diye bilinir. Biz de söylemiş olalım. Biz Nisan, özellikle Nisan-Mayıs programın yoğunluğuna göre geldiğimiz zaman burada gece kamp ateşleri yakıyoruz. Kaz Dağları'ndan toplanan güzel böyle odunların eşliğinde gece yarılarına kadar öğrencilerimiz burada müzik yapıyorlar, şarkılar, türküler söylüyorlar, oyunlar oynuyorlar. Bazen düğünlere denk geliyoruz. Burada düğünler de yapılıyor. Kınalar, sünnetler, düğünler. Yurt dışından gelen özellikle folklor grupları burada konaklıyorlar. Yarım pansiyon hizmetiyle geçerli konsepti.
2-3 ayrı tipte odaları var. Ve genellikle bilenler tarafından yıllarca üst üste gelmiş, burayı artık kendi evi gibi benimsemiş insanlar tarafından tercih ediliyor. Çünkü çok keyifli. Yani hele hele şu an bahçesine gideceğiz. <laughs> Bahçesinin keyfi inanın bambaşka. Yani oksijen zaten insanın müthiş derecede yani içini açıyor. Bahçeye geldiğiniz zaman bahçenin güzelliği, bahçedeki çiçeklerin, ağaçların, zeytin ağaçlarının bakımı ki bunlarla Önder Bey ilgileniyor sağ olsun. Bu sene de küçük bir bakımdan geçirmişler. Boya badana işleri de olmuş, güzel olmuş, gayet temiz olmuş. Hamaklar, kediler, zaman zaman tavşanlar, zaman zaman kümes hayvanlarıyla da bezeli iç tarafta. Onları da besliyorlar. Kedileri çok meşhur. 5-6 tane kedi var. Bahçeye açılan odaları, tek katlı odaları, denizin hemen hemen dibinde sayılan odaları. Yani benim yani her sene mutlaka geldiğim ve bahçesinde dinlenmekten müthiş keyif aldığım bir yer. Yani çok abartılı fiyatları da yok. Bu seneyi sordum ki bugün ayın 23'ü, Ağustos 23, 2024. Yarım pansiyon konsept 2500 lira. Otel fiyatlarını bilen, konaklama fiyatlarını bilenler kıyaslama dahi yapacaklardır. 2500 lira pahalı mı, yüksek mi, düşük mü? Sizin takdirinize bırakıyorum. Tabii göreceli bir kavram. Kimine göre çok ucuz gelir, kimine göre 2500 lira paradır. Öyleymiş fiyatları bu sene. Biraz önce sordum. Dediğim gibi yani ailenizle çok rahatlıkla kalabileceğiniz, çocuklarınızın çok güzel zaman geçirebileceği Küçükkuyu'nun merkezinde bir otel. Hemen ilerisinde zaten Altınkum var. Altınkum'dan sonra, pardon, Altınkum'la Altınoluk'u hep karıştırıyorum. Altınoluk var. Altınkum'dan sonra Güre Akçay. Akçay 30 kilometre. Altınkum 10 kilometre konsepti. Daha sonra Küçükkuyu'dan sonra zaten Asos başlıyor. Asos, Behramkale, Ayvacık orası üzerinden ne yapıyorsunuz? Çanakkale istikameti ki Bozcaada'ya yakın. Yaklaşık yarım saat sonra Geyikli üzerinden Bozcaada'ya da buradan pek çok tatilci günübirlik gidip geliyorlar.
Nezihe Hanım da burada kalıyor. Kendisi de burada kalıyor. Evleri de burada. Yani otelin içi, iç otelle iç içe yaz kış burada kalıyorlar. Şöyle genel anlamıyla bahçenin ve odaların görüntüsünü sizinle paylaşalım ki bahçede zeytin ağaçlarının yanı sıra nar ağaçları ve mandalin ağaçları da var. Bu da özellikle nar ağaçlarının, narların oluşmaya başladığı süreç ki şu an süreç yavaş yavaş narlar oluşmaya başlamış. Değişik bir güzellik katıyor. Zeytin ağaçları hakeza öyle. Gerçekten ailenizle çok keyifli vakit geçirebileceğiniz bir küçük bir motel burası. Şiddetle, özellikle ve şiddetle tavsiye ediyorum. Ve yavaş yavaş da içeri doğru giriyorum. Resepsiyondan bakalım karşımıza kim çıkacak. Oh, serin. Çok güzel. Evet. Videomuzun bu bölümünde de evet kulaklarını çınlattık videoda ve kendisiyle de şu an video kadromumuzu aldık Nezihe Hanım.
Evet.
<laughs> Ben deminden beri anlattım.
Merhaba.
Nezihe Hanım gerçekten bizim yıllardır hem dostluğumuz ilerledi hem de kapılarının tamamen bize ardına kadar açtığı bu tesiste çok güzel bir aile işletmeciliği yapıyor. Tesisi gördünüz. Tesisin geçin tesisi. Burada Nezihe Hanım'ın o ev sahipliği klasik Türk ev sahipliğinin haricinde bir şey. Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Söylerim, yıllardır sizinle de çalışıyoruz. Artık siz de bizim ailemizden birisiniz. Sizin sayenizde buradan ulaşabileceğimiz tüm dostlarınıza ve tüm dostlarımıza idatur anlatılmaz yaşanır diyebilirim sadece. İnşallah yolunuz buradan geçerse, düşerse bir kahvemizi için.
Vallahi bir kahve içmek size yetmez, daha sonra kahve içtikten sonra müdavim olursunuz. Ben de kadraja gireyim şöyle şu şekilde yapalım biz burada. Değiştirelim. Size Nezihe Hanım'la beraber hoşça kalın diyelim. Güzel, keyifli Kaz Dağları'nın o güzel oksijeninde, bu güzel bahçede, bu güzel denize nazır işletmenin çok sevgili sahipleri, çok saygıdeğer sahipleri Nezihe Hanım'la beraber. Eşi Önder Bey de var ama burada yok.
O şu an istirahatte.
O şu an çalışıyor. Çok çalıştı o.
Çok.
Hoşça kalın diyelim ve bekliyoruz diyelim. Hepinize hoşça kalın. Selamlar, sevgiler.